Bugün orbeez yapacağız. Evet, onu suya koyacağız. Bir dakika, şimdi onları ayarlayalım.
Şuradaki suyumuza
Bir dakika.
şöyle koyacağım ben.
Şimdi obrezleri açıyor muyuz Eda'cığım?
Evet. Açıyorum ben şimdi.
O nasıl açıyorsun öyle? Bir dakika. Poşetlerini keseceğiz ama, değil mi?
Böyle şunu alalım.
Ben orbeez neymiş çok merak ediyordum.
Alalım anneciğim.
Alalım.
Şunu da şuradan keselim.
Yardım edeyim mi?
Yok, yok gerek yok.
Onları çıkaracağız herhalde. Eda'cığım ne yaptın?
Al bezleri.
Obrezleri boşaltmaya başladın. Burada 1000 tane obrezimiz var. Bizimkiler orta boy. Değil mi kuzum?
Evet, döküyorum ben şu an.
Evet, balkonda yapıyoruz. Çünkü 8 saat bekleteceğiz bunları.
Evet.
Üzerine su dökeceğiz şimdi.
Of, çok fazlaymış.
Evet, şu gördüğünüz küçük küçük küçükler. Şöyle yapıyoruz. Eda boşaltıyor poşetteki obrezleri. Şu küçükler şimdi kocaman olacaklar. Bakalım.
Evet. Çok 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 dev gibi olacaklar.
Çok mu büyük olacaklar?
Evet.
Hadi göreceğiz bakalım. Şimdi suyla boşaltacağız.
İşte.
Bitti mi? Bakayım, kontrol edeyim. Kalmış mı?
Kontrol et.
Şöyle obrezlerimiz küçük küçük. Şurada 2 tane kalmış.
Ay çok tatlılar.
Şimdi su koy anneciğim.
Bak anne, ben şu ikisini çok sevdim.
Bakayım ne renk onlar?
Şu iki rengi.
Bakayım eline.
Şu iki rengi çok beğendim.
Pembiş ve maviş mi?
Evet, çok beğendim ya.
<laughs> Tamam, hadi şimdi su koy.
Şimdi alayım
Meşepeyle su koyacağız. Gel bakalım.
meçepeyi.
Evet, koyuyoruz. Evet, biz bunu şimdi dolduracağız bir kova suyla.
Uy, çok güzel.
Değil mi Eda'cığım?
Buz gibi ama.
Evet, sen doldur suyla.
Su buz gibi.
Doldur, doldur, doldur.
Wow.
Anneciğim şu tarafa geçsen de sen de görünseydin.
Oh. Tamam.
Ben şu kovayı sana yaklaştırayım.
Tamam.
Sen doldurmaya devam et tatlım.
Güzel ya.
Al, doldur bakalım.
Bak karıştırılıyor, çok güzel.
Evet, sen doldurmaya devam et. Evet.
Wow.
Bunu şimdi 8 saat bekleteceğiz arkadaşlar.
Meçepe.
Yaptıktan sonra görüşürüz arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Eda böyle oynayacak birazcık suları koyunca.
Yuppi.
Aslında burada hiç 1000 tane var gibi görünüyor mu Allah aşkına yani? Biri bana burada 1000 tane var dese inanmam ama 1000'lik paket aldık. Evet, Eda suyu doldurmaya devam etsin. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin? Eda sabırsızlanıyor, elini sürüp duruyor. Anneciğim daha yaptığımız 5 dakika bile olmadı biliyor musun? Hemen şişmeyecek. Bekleyeceğiz şişmesini. Anladın mı kuzum?
Evet tamam, ben birazcık karıştırmak istiyorum.
Beklemeye devam ediyoruz.
Orbeez.
Orbeez yapıyoruz.
Evet, obrizlerimizi suya bastırmıştık. Oldu. Getir elini bakalım.
Evet.
Ah işte obrizlerimiz burada. Nasıl görünüyor? Şöyle. İşte obrizlerimiz. Eda sen elini öyle tut, ben sana yollayayım. Oo, obrizlerimiz. Önce şu kabı alalım hadi birlikte. Arkadaşlarım bir görsün susuz halini. Şöyle. Kartal gel böyle yakın çekim yap. Şunlar görünsün şimdi. Biz buraya dolduruyoruz. Hadi Eda'cığım sen de doldur. Bakın çok güzel görünüyorlar değil mi çocuklar? Biz çok sevdik. Hop. Şunu yakın çekim oluyor değil mi? Şöyle bakın atarken hop. Harika görünüyorlar. Eda çok tatlı bunlar. Ben çok sevdim bu obrizleri. Hop. Evet, sudan bir arındıralım.
Hop. Anne sonra bana büyükleri ayıracağız değil mi?
Evet, şöyle sana şöyle koyalım. En büyüklerini görebiliyorsan seç.
Olur.
Biz bunları orta boy orbeez aldık. Burada 1000 adet var. Bir gün önceden suya bastırdık.
Anne bir şey diyebilir miyim ben?
Zaten çekim. Aa mesela şu büyük Eda.
Hayır ben öyle büyükleri sevmiyorum.
Aa çok güzel.
Ben bulurum.
Hop. Şöyle.
Ben bulurum benim yeteneğim.
Bunları Eda balonların içine de dolduruyorlar ama biz oyuncaklarımızla oynayacağız.
Ha?
Göster mesela büyük bulduysan kamerayı arkadaşlara göster.
Yok. Dur büyük bulayım.
Oo harika bunlar.
Tam da ben büyük bulacağım. Ha!
Biliriz. Gördün mü? Ha göster.
Evet.
Göster arkadaşlara en büyüğünü.
Bakın arkadaşlar.
Vay. Şimdi Barbie'lerimizi alalım Eda. Onlara havuz hazırlayalım bence. Bunlarla oynayalım mı? Doldur doldur Barbie'şler girecek. Ya da Barbie'şler büyük mü kalacak bilemiyorum ki. Şu şeylerle oynayalım şunlarla. Çok sabırsızlanıyorum çok.
Hayır. Anne onlar boğulurlar.
Boğulmazlar, niye boğulsunlar?
Onu ben denemiştim bir kez.
<laughs> İçine dalacaklar. Dolduralım dolduralım orbeez havuzumuzu.
Şöyle alayım ben.
Harika bir havuz olacak. Merdiveni de getirdim ben.
Anne Kartal benim şeylerimi çalıyor. O bezlerimi ayırdıklarımı.
Şöyle merdiveni de ayarladık. Doldu mu havuzumuz?
Birazcık da su ekleyelim anne.
Su da katalım mı?
Evet su da su da. Su da katalım.
Tamam, şu biraz daha dolsun. Barbie'ler büyük kalacak buraya ama. Biraz su ekliyoruz.
Biraz.
Nasıl doldu? Oldu mu?
Biraz daha dolacak.
Biraz daha su ekliyoruz çocuklar.
Ben bakıyorum elimle içine.
Hop.
Doldur doldur. Doldur doldur. Su gelmeye başladı.
Evet, ben Ken'im. Sen de Barbie ol. Çok sabırsızlanıyorum yüzmek için. <laughs> Sen de mi?
Ben de.
Hadi o zaman yüzelim.
Çok güzelmiş bu bezler.
Evet, Obrez'de, Obrez havuzunda Barbie'yi yüzdürüyoruz.
Kendi
Ken de diyor mu bana yer var mı? Bana yer var mı? Ben de gelmek istiyorum.
var.
Çok sabırsızlanıyorum.
Var, gel şurama.
Gelsin bakalım. Ama bunun Ken'in ayakları bükülmüyor. Kocaman oldu. Hop, ayaklarını soksun bari. Aa, ayaklarını sokmak da çok eğlenceliymiş.
Dalsın.
<laughs> Dalamıyoruz. İkisi birden durdu aslında ama o ayaklarını bükemiyoruz. Şöyle mi bükeceğiz?
Evet.
Şöyle büktük. Aa evet.
Ay orbeezim taştı.
Aa, taştı mı? Evet, Ken de bir girdi.
Anne Barbie dalmak istiyor.
Tam Barbie de buradan geldi.
Barbie dalmak istiyor.
Aa, oradan da düştü Eda. Dalamıyoruz işte, ikisi birden taştı, çok doldurmuşuz. Sen önce Barbie'yi oynat bence, sonra Ken'i oynatalım. Hop, sen önce Barbie'yi oynat bence Eda'cığım. Ken burada izlesin onu.
Dur bir dakika, Barbie şöyle bir şey yapmak.
Şurada güneşlensin.
Dur.
Ken güneşlenmeyi tercih ediyor.
Dur. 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 Barbie atlamayı tercih ediyor. Kendi ayaklarını çeksin.
O zaman ayakta izlesin sizi bir dakika. Bir dakika. Ken sizi ayakta izlesin o zaman. Tamam, Barbie atlasın.
Hadi atlıyor.
Barbie'nin ayakları bükülüyor olması lazım Eda onun. Bükülüyor mu? Ayaklarını da bükebilirsin. O bükülüyordu.
Ah, kaçtı kaçtı.
Oo. <laughs>
Ay Barbie çok rahatlamış.
Çok mu rahatlamış?
Evet.
Harika. <laughs> Kartal da o taraftan oynuyor. <laughs> Aa, çok keyifli Eda. Aa, süper.
Oh dur, Barbie değişik bir şey yapacakmış.
Hav Hav da gelmek istiyor. Çok sabırsızlanıyor.
Gelsin, gelsin.
Gelsin mi Hav Hav?
Bu dur, kaydıraktan kaysın.
Hav hav hav. Hav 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 hav.
Kaydıraktan, kaydıraktan kaysın, kaydıraktan.
Ben de gelmek istiyorum.
Anne kaydıraktan kaysın. Ne dersin?
Tamam, hav hav geliyor kaydıraktan. Görünüyor mu şöyle? O zaman şey yapalım. O tarafı mı geçmen lazım ya da kaydırıyorum. Dur, kaydırıyorum hav hav. Hop. <laughs> Aa, hav hav da geldi suya. Oh, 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 oh. Barbie ben geldim. Oh, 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 oh.
Köpek gibi avlayalım bari Eda. Evet. Aa, çok güzel yüzüyor. Çok keyifli Eda. Hav Hav da çok mutlu oldu bu işten. Aa, bence Barbie yeterince büyük. Dur Barbie'yi şöyle bence şurada oturtalım. Biraz da Hav Hav yüzsün Eda.
Havamı ben yüzdüreceğim.
Evet, Hav Hav'ı yüzdür hadi sen.
Hav hav.
Barbie burada biraz güneşlensin. Elif ve Ayşe. Oynuyoruz. Hop hop hop.
Anne bak köpek dalacak.
Hop. Elif'le Ayşe de girdi suya. Tam köpüşü de daldı.
Anne.
Hop, evet.
Anne. Bak daldı.
Suya mı battı? Evet. Harika. Şimdi çıksın Hav Hav.
Ablam.
Nefes alamayacak Hav Hav. Hav Hav çekil, ben kayacağım ben.
Hav hav.
Hoppa. Bir dakika bir dakika, balinamız ve balığımızı alalım.
Hav hav hav.
Şimdi ver Hav Hav'ı. Hav Hav'ı oynattık.
Hav hav hav.
Eda'cığım Hav Hav'ı ver.
Yo bebek kaysın, lol bebek.
Daha lol bebek de olsun. Lol bebişimiz de burada kızlar. Geldi bebişimiz buraya. Hop, atlasın mı?
Dur ben.
Kaydıraktan mı kaysın?
Kaydıraktan kaysın. Hadi kaydır bakalım.
Hadi kaydı. Ayşecik'le Elif'i de alalım şuradan. Ayşe ile Elif buradan izlesinler. Tamam, sen kaydır hadi lol bebeğini. Ver bana, ben kaydırayım, sen yakala.
Kaydır.
Lol bebek geliyor. Hop.
Hu baya.
Kaydı mı? Balinamız geliyor. Balinamız var. Harika bir balinamız. Balina geliyor Eda. Hop. Balina da yüzdü.
Sen yüzdürsen onu.
Tamam, balinayı da ben yüzdürüyorum. Sonra balık geliyor. Büyük pembiş balık. Hadi yüzsünler.
Konuşturalım mı onları?
Hadi yüzdürelim. Evet. Hoppa, harika. Balıklar dalıp dalıp çıksın. Al sen balinayı oradan yüzdür. Balinayı yüzdür sen şimdi. Hoppa. Balıkçıklar yüzüyorlar. Hop. Dalsın çıksın. Eda.
Balina daldı. Ve çıkmıyor.
Tamam. Hop.
Lol bebek de daldı.
İşte balıklar dalıp dalıp çıkıyor. Hop. Çok mutlu bu balık Eda.
Anne.
Harika. Çok sevmiş orbeez havuzunu. Ayşe sen böyle dur. Elif sen de burada dur.
Oh.
Ayşe ile Elif'i düşürdük.
Anne bak balina çok uzağa atlıyor.
Hı? Tamam.
Yüksekten atlıyor anne.
Sen yüzdür onları.
Yüksekten atladı balina.
Tamam.
Oh.
Anlaştık. Ay.
Oh dedi oh.
Evet. Harika. Şimdi şey yapalım mı? Lol bebek kutumuza dolduralım mı birazcık?
Olur.
Hadi bence dolduralım. Şuradan alalım o orbeezleri, dolduralım.
Kartal da oynuyordu.
Bak şimdi buna doldu. Aa, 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 gidiyor. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım, ne yapacağım?
Kartal oynuyordu.
Şuna dolduracağım. Bak şuna da doldurmuş durumdayım. Bakın şimdi böyle böyle dolduracağım.
Anne.
Aa, zıpladı.
Onları doldurma.
Aa!
Anne onları doldurmasaydın içinde büyüklerim vardı.
Bak. Şöyle doldurdum. Bakın nasıl görünüyor şunun içinde. Bak doldurduk.
Anneciğim bir şey diyebilir miyim?
Sen de çöp kutusuna doldur Eda'cığım. Hadi bakalım.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Ama niye büyüklerimi ona doldurdun?
Tamam, karıştı onlar, önemli değil. Burada ayırırsın. Çöp kutusuna da doldurur musun Eda'cığım obrezlerini?
Getir yanıma.
Doldur bakalım. Hadi elinle. Ben de yemek pişireceğim. Tencereme biraz alabilir miyim acaba?
Alın.
Doldur doldur doldur.
Alın. Al.
Tenceremi alayım birazcık. Yemek pişireceğim de akşama. Hatta tüpümü getireyim de onu da pişsin mi? Şöyle yemek. Nom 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 nom. Pempiş pempiş yemekler oldu. Şu sıçrama çok hoşuma bak.
Tamam fazla.
Aa, niye doldururken elini getiriyorsun? <laughs> Gitti yere gitti Eda'cığım. Aa, dağıtma Kartal, kırma. Bir de böyle ufalayıp şey yapıyorlar. Bak şöyle ufalamayı da gösterelim. Şöyle ufalıyorlar şurada yemek yapalım diye düşün mesela. Şimdi şöyle ufalıyorlar bunları. Şurada şöyle döküyoruz mesela. Şunları ufalayıp yemek de yapıyorlar. Şöyle. Şöyle bak nasıl oldu.
Koyayım.
Şöyle de ufalıyorlar ama ufalanma kısmı böyle. <laughs> Hah, onları doldur.
Dolduralım.
Bebişimizi yüzdürelim. Bebişimizi içine koy.
Şu ikisini koyalım. Bir dakika şunu ben oturtayım.
Tamam. Azıcık ben size kovayla su getireyim. Bebişini de yüzdür.
Ben şunları oturtayım şöyle. Şöyle şunu kucağına gelsin. Şunu da döküyoruz. Yuppi köpüklerimiz. Ya da orezlerimizi diyecek.
Hop, biraz da su koyalım. Nasıllar? Yüzsünler bakalım. Oradan mı? Tam su çok taşıyacak, taşıyacak Eda'cığım, taşıyacak. Taşırmadan.
Hop, lol bebek atlayacakmış.
Bebişimiz yüzsün. Nasıl? Banyo çok keyifli olsun.
Lol bebek at. Evet, lol bebek atladı şimdiden.
Poniş de istiyormuş. Poniş poniş.
Girsin. Atladım.
Oho, pony de girdi. Oley. Evet, ponişleri yüzdürüyoruz.
Ay.
Ay ne oldu ponişe? Poniş ortalıktan havuzları taşırdı mı? Ne oldu ponişe? Ay poniş ona şey kaldı anneciğim. Poniş değil, bebiş yüzsün bence.
Şunu da o zaman buna poniş koyalım.
Tamam, poniş oraya gitsin. Bebişi yüzdür bence.
Girsin.
Ah bebek harika ya. Aa, bak dalsın içine. Bebiş yüzüyor. Hop. Şöyle. Tamam.
Aha düşüyorlar. <laughs>
Yo bebek geldi. O da burada beklesin onu. Şimdi bu başlasın. Bu da oraya gidiyor. Lup lup lup.
Evet.
Geri geri yüzecekler. Hop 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 hop. Geri geri geri. Daldılar. Lup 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 lup.
<laughs> Şimdi bir de istersen şunu da bebeğe hav hava yemek yedir. Bak hav hava yaptığımız mamayı da yedir. Hav hav yesin yemeğini. Diğer annesi de gelsin. Anne hav havcık da yesin. Şuradan kenardan yiyor. Ham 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 ham. Bu da böyle ham ham yesin. Ham ham ham.
Mama mama.
Değil mi? Yandan yedir öyle.
Mama.
Yavruları da geliyor. Yavrular da geliyor.
Ama bu kedici.
Yavru köpüşler de geliyor. Onlar da yesinler böyle. Ay çok acıkmışlar. Harika. Bir de bu yavruş yesin. Ah hatta bu bunun içine dalsın.
Bu da gelsin.
Evet, köpüşler yesin yemeklerini. Hadi bakalım.
Anne ben ancak.
Köpeklere yedir yemeklerini anneciğim. Köpekler yemeklerini yesinler, mamalarını ham ham yapsınlar. Ay çok güzel oldu bunlar. Şu hav havların hav hav nefes alabilsin anneciğim. Boğulmasın, kafasını gömme, değil mi?
Anne bu doydu.
Doydu mu? Ver onu bana. Hepsini yedir bakalım. Hav havları da besledik.
Bu da doymuş. Şu da doymuş.
Evet. Evet.
Bu da doymuş.
Tamam.
Alalım.
Hepsi doydu mu yani? Evet.
Bu da doymuş, bu da doydu.
Tamam. Çok güzel. Burada hadi burada da lol bebek yüzsün tekrardan. Dalsın çıksın, dalsın çıksın.
Anne ben denizleri sevdim ya şöyle.
Hop. Hoppa. Hangisini sevdin sen?
Ben şu.
Havuzu mu sevdin? Hadi oynat o zaman Eda'cığım. Ay. Daldı. Kafası daldı.
Yupi.
Heh.
Ay kafasını yıkayacakmış.
Bebişi mi daldırdın?
Evet.
Tamam. Kendi sizi izlesin.
Ken mi?
<laughs>
Kartal da oradan bir yandan atıyor.
Şöyle dur bakayım. Bebiş de böyle yüzsün burada büyük havuzda. Ben şöyle tek tek atayım o zaman. Dım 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 dım. <laughs> Tek tek atayım şöyle. Hop. Hadi biraz da kendin oyna. Tamam abisi.
Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı unutmayın. Bir sürü bir sürü Ben istiyoruz.
Evet, tamam o zaman.
Bana da çıktı.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz çocuklar. Görüşmek üzere.
Bay bay. Bana da el sallıyor.
Kameraya bakıp el sallarsan.
Bay bay.
Tamam. Tamam.